Sevgili dostlar, herkes Beşiktaş'ın Göztepe karşısında aldığı ağır yenilgi, ağır hezimeti konuşuyor. Beşiktaş'la ilgili yorum yapmak gerçekten bugünlerde çok zor. Allah taraftara evliya sabrı versin. Şimdi Beşiktaş'ın aldığı sonuçlar birebir konuşuluyor ama bence önemli olan Beşiktaş'ın futbol aklı olmaması. Bakın örnek veriyorum. Ömer Koley diye bir oyuncu vardı. Bu oyuncu savunmadaydı. Beşiktaş hava toplarından az gol yiyordu. Ama Ömer Koley ne olduysa gitti. Yerine Uduokhai diye bir arkadaş aldılar. Yetenek fakiri bir arkadaş. Yerine Djalo alındı, müzmin sakat. Yerine Paulista alındı, müzmin sakat. Bakın Ömer Koley 8 gol atmış. Hatta 10 gol atmış ama 2 gol futbolun katili Türk hakemler tarafından nedensiz bir şekilde verilmemiş. Şimdi Ömer Koley 1.3 milyon euroya oynarken yerlerine alınan adamlara bakın. Buna ne derler biliyor musunuz? Futbol aklının olmaması demek. Beşiktaş teknik direktör değiştiriyor. Beşiktaş müthiş transferler yapıyor. Pahalı transferler yapıyor. Ama Beşiktaş'ın futbol aklı yok. Sevgili başkan, buradan sana sesleniyorum. Senden önceki son iki başkanı Kasım'da havlu atıyor diye hepimiz çok eleştirdik. Beşiktaşlar çok üzüldü. Ama sevgili başkan, yakın çevren sana belki söylemiyor ama Kayserispor maçını kaybederse Beşiktaş Eylül ayında havlu atacak. Ve Eylül ayında havlu atan başkan olarak tarihe geçeceksiniz. Sayın Başkan, futbol aklı olmadan bu işler olmaz.